Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugün size Amway'in jel fırın temizleyicisini tanıtacağım. Bununla ilgili bir uygulama yapacağız. Ocaküstü temizliğini yapacağız. Bir miktar çok koyu bir renktedir zaten. Bakın. Önce çalkalıyoruz arkadaşlar. Sonra açıyoruz. Bir miktar kaseye koyuyoruz. Fırçasıyla birlikte satılıyor arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde ocağımıza bakın içlerine, şunların içlerinde yağ birintileri, kalıntıları oluyor. Çok kötü bir şekilde. Onları bu şekilde uyguluyoruz arkadaşlar. Hatta ocak tellerine bile bu şekilde ocak tellerine bile uygulayabilirsiniz. Aspiratörün tellerine çok güzel sonuçlar veriyor arkadaşlar. Tencere, tava arkalarına yanmış yağ lekeleri, yağ kalıntıları kullanabilirsiniz. Onları ileriki zamanlarda size göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde sürüyorsunuz ve yarım saat bekletiyorsunuz arkadaşlar. Yarım saat bu şekilde bekliyor. Bakın. Şöyle gösterebilirim. Bakın yağlar nasıl hemen hareketlendi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sonuç. Yani çok yağlı bir şu şekilde gösterebilirim. Bakın. Nasıl yağlar kabarmaya başladı. Eğer çok yağlı aşırı derecede bir fırın, ocak üstüm olsaydı daha fazla kabarırdı ama bu şekilde bile zaten görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok basit. Süngere ve tele gerek yok arkadaşlar. Kesinlikle. Ben şimdi normalde bu ürünü kullanmadan önce, Amway'in jel fırın temizleyicisini kullanmadan önce yağ çöz sıkıyordum. Yağ çözde bekletiyordum. Yağ çözü sıkınca alerjim olduğu için o bana dokanıyordu kokusu. Daha temizlemeden kokusu yayılıyor biliyorsunuz. Kullanıyorsunuzdur zaten evlerinizde, mecbur. Biz kadınlar kullanmak zorundayız. Artı o yağ çözün kokusu beni çok rahatsız ediyordu. Terliyoruz bunu. Terlemeyle uğraşıyoruz. Ocağımız çizilebiliyor. Benim zaten şu an cam ocağım. Ankastre gibi cam serisinden. O yüzden hiç bunlara gerek yok arkadaşlar. Sürüyoruz. Yarım saat bekliyoruz. Ve siliyoruz. Başka hiçbir şey yok. Fırçayla sürüyoruz. Fırçayla sürüyoruz. Elimizle değil. Fırçayla sürüyoruz. Bekliyoruz. Ve siliyoruz. O kadar arkadaşlar. Başka hiçbir işlem yok. Ben çok memnunum. Kirli bölgeleriniz, çok yoğun kirli bölgeniz olursa, ocağınızın üstünde yağlar, kalıntılar çok varsa birkaç kere daha böyle tekrar edebilirsiniz. Ondan sonra zaten sonuçlarını göreceksiniz arkadaşlar.
Fırın içlerinde, fırın raflarında, barbekü ızgaralarda da kullanılıyor arkadaşlar. Zaten ileriki zamanlarda size videolarımı atacağım. Uygulamalı olarak gösteriyorum ki görün diye arkadaşlar. Bakın nasıl köpürdü. Bakın. Görüyorsunuz. Nasıl köpürdü yağlar. Biraz sonra zaten bunun videolarını atacağım. Sonrasında da yarım saat bekleyeceğim için öncesi ve sonrası resimlerini çekip atacağım size arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.